Oğlum şuradan gidelim, şuradan gel gel. Oğlum ateş daha sıcak. Oğlum moruk. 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 Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir vlog videosu ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda neler yapacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz zaten. Ve video başlamadan önce mutlaka her izlenen videoya bir like atarsa gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoyu sizlerden tam tamına 1500 like bekliyorum. Eğer 1500 like gelirse yine mükemmel videomuzun devamı kesinlikle gelecektir. O zaman siz fazla bekletmeden videomuza geçelim. Bu arada aşağıda Instagram hesabım çıktı. Instagram hesabımı mutlaka takip edin. Çünkü Instagram'da takip ederseniz gerçekten çok güzel olur. Instagram hesabımı takip ederseniz yaptığım canlı yayınlardan, yaptığım çekilişlerden ve videomun ne zaman geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz.
Oğlum bir dakika ya.
O zaman siz fazla bekletmeden videomuza geçelim. Haydi bakalım. Yeah.
Konuşsana beni.
Furkan bugün ne çekiyoruz?
Video.
Bugün ne çekiyoruz?
Video. Melih konuş biraz. Melih.
Ben acıktım, bir şeyler yiyeceğim arkadaşlar. Bu arada yanımda Aleyna abla ve arkadaşı neydi abla adınız?
Alina, Alina.
Aleyna abla ve Esra abla var. Bunlar da yeni YouTube kanalı açtı. Açıklama kısmında linklerini koyacağım. YouTube'a yeni başladılar.
İzleyin, izleyin.
İzleyin. Açıklama kısmında kanalları var. Furkan'ın gerçek kuzeni. <laughs> Ya Furkan'ın bildiğiniz kuzeni yani. Benzemiyorlar mı? İkisi de tombul böyle. Şey, tombul yanaklı. Hayır, tombul yanaklı yani. Ya arkadaşlar öyle. Ama kötü bir şey değil yani bu, değil mi?
Tatlış, ponçik.
Aynen.
Ponçik bir insanın videomuzu izleyin.
Furkan Aleyna abla senin neyin oluyor? Furkan neyin oluyor?
Aha çalıştı, sus.
Takmıyor ya.
Melih.
Furkan bizi takmıyor.
Ha oldu.
Neyse öyle işte arkadaşlar.
Furkan! Neyim ben senin?
Alina abla senin neyin?
Kuzenim.
Bak gördüğünüz kuzeni. Neyse ben biraz bir şeyler atıştıracağım ben.
Lan bu şarjlıymış ya.
Karnım çok acıktı ya. Bugün Furkangil'e geldim sabah erkenden. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Bakın burada ekmek var. Görüyorsunuz ekmek. Ve burada da peynir var. Peynir de yiyeceğim. Şu çatalımı alayım. Bu çatalla ne yapacağım biliyor musunuz? Oğlum bu ne? Oğlum. Oğlum bu ne? Bak bak pasta buldum. Nice. Üstünde bir de yuvarlak yuvarlak tanecikleri var. Çok güzel bak. Şu var ya şöyle. Süper. Aç karnına pasta yemeyeyim. Ya abi şu camı kapatayım, çok soğuk oldu. Camı kapat abi, kapat kapat. Şimdi ekmeğimin arasına ne yapacağım? Peynir koyacağım. YouTuber'lar kazanıyor diyorsunuz. Ekmeğimizin arasına peynir koyuyoruz. Neyse. Benim çatalım nerede? Allah'a şükür. Bugün de karnımız doyacak yani. Şükretmeliyiz arkadaşlar. Oğlum o ne? Sarılırım. Bırakmam. Bu ne? Peynir. Çok güzel kokuyor.
Tell me, what can I do? I just wanna Taste of you.
Neyse yemek yerken daha fazla göstermek istemiyorum. O zaman hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu anda Furkan ve Onur'la birlikte Akbaba Kürşat'ın evine gidiyoruz. Yani şu yollara bakar mısınız ya? Çok tehlikeli yerlerdeyiz. Ya ne yapacağım?
Oha ananı sikeyim, dur dur.
Lütfen fikir verin arkadaşlar. Furkan ne oluyor?
Buraya da tramvay yapılıyor lan.
Beyler ne yapacağız?
Oğlum sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Harbiden sıkıntı büyük.
Furkan ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Furkan biliyorsun değil mi evini?
Tramvay çalışmaları var, bittik.
Furkan ne yapacağız ya?
Kapalı bir de buralar.
Onur nereye gidiyoruz Onur? Onur biliyorsun değil mi Akbaba Kürşat'ın evine?
Aynen kanka biliyorum ben.
Tamam. O, Furkan bas ya bas. Baksana çok tehlikeli yerlerdeyiz.
Oğlum bura nereye gidiyor lan bura?
Arkadaşlar şimdi oraya doğru gidiyoruz. Lütfen videoya like atmayı unutmayın emeklerimizi karşılığı olarak. Ya bu video sizlerden 1500-2000 like falan bekliyorum işte. Atabildiğiniz kadar like atın. Like'larınız gerçekten benim için çok önemli. O zaman orada görüşürüz ya. Arkadaşlar şu anda Akbaba Kürşat'ın evine varmak üzereyiz. Furkan yol yakın kaldı mı? Az kaldı mı Furkan?
Çok az.
Çok az mı kaldı? Şu an çok az kaldı, bakın ormana geldik.
Hayatımı bitireceğim.
Yani Akbaba Kürşat'ın evine varmak üzereyiz. Yağmur da yağıyor. Bakar mısınız şu yağmurlara?
Son 1 kilometre.
Furkan şu sileceği çalıştırsana. Bak ıslak olmuş araba. Abi aga Onur ne yapacağız?
Arkadaşlar sıkıntı aşırı büyük. Bakalım gideceğiz yani.
Onur korku videoları çekiyor. Furkan da PUBG. Şimdi birazdan evine varacağız zaten. Yollar zaten aşırı tehlikeli dediğim gibi. Neyse ya orada artık göreceğiz. Yapacağız bir şeyler. Aga bu ne?
Taş fırlatıyorlar, taş kaç.
Taş atıyorlar taş! Furkan! Aga bu ne bu ne? Ben uyuyacağım ya. Furkan geldiğinde söyler misin?
Tamam uyu uyu uyu.
Ama bak Furkan Allah'ını seviyorsan güzel git bak, dikkatli git. Az önce kaza yapıyorduk ya, çok hızlı gidiyor Furkan.
Oğlum taş fırlatanlar var.
Aşırı süratli gidiyor. Furkan'a baksana, Furkan niye hızlı gidiyor? Onur bir şey yap Onur.
Oğlum ne yapayım ya? Taş fırlatıyorlar lan bize.
Arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya?
İyi ki başımı çekmişsin.
Lütfen bu videoya araba. Abi aga Onur ne yapacağız?
Arkadaşlar sıkıntı aşırı büyük. Bakalım gideceğiz yani.
Onur korku videoları çekiyor. Furkan da PUBG. Şimdi birazdan evine varacağız zaten. Yollar zaten aşırı tehlikeli dediğim gibi. Neyse ya orada artık göreceğiz. Yapacağız araba. Abi aga Onur ne yapacağız?
Arkadaşlar sıkıntı aşırı büyük. Bakalım gideceğiz yani.
Onur korku videoları çekiyor. Furkan da PUBG. Şimdi birazdan evine varacağız zaten. Yollar zaten aşırı tehlikeli dediğim gibi. Neyse ya orada artık göreceğiz. Yapacağız bir şeyler. Aga bu ne?
Taş fırlatıyorlar, taş kaç.
Taş atıyorlar taş! Furkan! Aga bu ne bu ne? Ben uyuyacağım ya. Furkan geldiğinde söyler misin?
Tamam uyu uyu uyu.
Ama bak Furkan Allah'ını seviyorsan güzel git bak, dikkatli git. Az önce kaza yapıyorduk ya, çok hızlı gidiyor Furkan.
Oğlum taş fırlatanlar var.
Aşırı süratli gidiyor. Furkan'a baksana, Furkan niye hızlı gidiyor?
Onur bir şey yap Onur.
Oğlum ne yapayım ya? Taş fırlatıyorlar lan bize.
Arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya?
İyi ki başını çekmiş.
Lütfen bu videoya like atın ya. Arkadaşlar ormana geldik, bakın yollara. Orada görüşürüz artık. Buraya bak Onur, nereye gidiyoruz?
Kanka işte Kral Şakir'in evine basacağız. Ve bak kanka bir de burada bak şey var.
Furkan. Furkan kolum. Furkan kolum.
Furkan.
Furkan lan dur dur. Araba gidiyor. Arkadaşlar ben şimdi şu Akbaba Kürşat'ın evine gidiyorum. Beyler geliyorsunuz mu?
Da bura değil, bura değil.
Nasıl buraya değil?
Vallahi bura değil. Sen bin arabaya gideceğiz. Oğlum mal mısın?
Tam biliyorsun değil mi Furkan?
Bura değil ama.
Ha tamam. Arkadaşlar yanlış yere gelmişiz biz, kusura bakmayın. Şimdi Akbaba Kürşat'ın evine gidiyoruz. Beyler tam biliyorsunuz değil mi?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Biz yanlışlıkla Kral Şakir'in abisi. Beyler
Hadi Akbaba Kürşat'ın evine.
Abi ben korkuyorum ben.
Hadi bak Onur gel.
FBI open the door.
Onur'la birlikte Akbaba Kürşat'ın evine geldik.
I want it.
Gel kanka.
Gel.
Moruk işler çok ters çok. Onur inebileceğiz mi buradan?
Ha? İçinden geçeceğiz in.
Ya, in sen kanka.
Gel.
Ben kanka dikkatli ol kanka.
Gel gel. Oğlum sen gel sadece.
Oğlum.
Oğlum bu ne?
Kanka şu ileride bir yerdeymiş. Bunun evi çok değişik bir şeymiş biliyor musun?
Ha?
Ağaçların arasında yaşıyormuş.
Oğlum şunlara baksana bir kendine gel. Moruk kafan mı iyi senin?
Abi bu ne?
Kafan iyi mi senin?
Şş.
Burak sessiz ol da birileri olabilir.
Kanka kurtlar falan da oluyor burada biliyor musun?
Tamam sessiz ol kanka.
Zaten bu akbaba ya kanka.
Kuyuya bak kuyuya.
Hani gel oha, o kuyu ne?
Ama görüyor musun mavi bir şey var.
Şurada bir kuyu var.
Kuyu. He.
Kanka bu akbabalar çok tehlikeli oluyor. Biliyorsunuz ki akbaba Kürşat bir hayvan ve akbaba hayvanı.
Dur bir şey atacağım oraya dur. Atamadım lan. Atıyorum.
At kanka. Kanka ne yapıyorsun? Oğlum tilki falan çıkmasın.
Ha?
Kanka. Bak yerlere basıyoruz.
Ses, köpek sesine bak.
Çok ayağın içine batıyor. Bas bir yere. Batıyor değil mi içine?
Baksana oğlum değişik bir his var sanki ya. Şu üstlere doğru gidelim gel.
Kanka gel gidelim. Dikkatli ol kanka.
Gel gel.
Oha. Orada turuncu bir şey var kanka.
Köpek mi? He.
Bak gördün mü onu?
İşte. Akbaba Kürşat mı lan o?
Kanka bir ses geliyor bak. Akbaba Kürşat'ın evi şurada kanka. Akbaba Kürşat'ın evi hemen şurada. Gel abi gel. Neyse gidelim.
Gel gel buldum sanırım evi gel. Aha bak.
Aa oğlum evi bu işte.
Nasıl anladım biliyor musun kanka? Bak nasıl anladım biliyor musun? Karga ya. Bak kartal ya.
Evet.
Onun üstünde oturuyor işte.
Karga kanka bu akbaba.
Tamam işte.
Kartal gibi bir şey işte, kocaman.
Tamam işte bunun üstünde oturuyor kanka.
Ha.
Bak bunun üstünde böyle
Oğlum. Şu eve bak. Arkadaşlar evi bakın.
seslere bak.
Bu ses ne lan?
Yürü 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 yürü.
Kanka bak bekle kanka. Bak burada oturuyor, burada ateş falan yakmış. Dur bekle. Kanka ateş sıcak. Buradan yeni uzaklaşmış. Ateş çok sıcak, çok çok. Gidek gidek. Kanka şuradan gidek, şuradan gel gel. Oğlum ateş daha sıcak. Oğlum moruk. Ne oluyor moruk? Onur. Onur, Onur düşme. Onur koş koş. Moruk ateş sıcaktı, sıcak.
Ayağım gitti, ayağım gitti. Dur taşı yaptım.
Onur ne oldu Onur?
Ayağım gitti.
Gel kanka gel gel.
Oğlum yürüme sesleri geliyor ya.
Ateş çok sıcaktı, çok çok. Daha yeni gitmiş oradan. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Onur kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi Kral Şakir'in evine gidiyoruz. Şurada köpek var. Köpek bizi kovaladı.
Burak geliyor Burak.
Furkan koş koş.
Furkan gel.
Furkan.
Oğlum çağır çünkü köpek gelecek şimdi ha.
Arkadaşlar bakın bu köpekler.
Geliyor Burak geliyor.
Abi köpek geliyor. Dur dur dur.
Tut şunu.
Arkadaşlar bakın size söyleyeyim. Bu köpekler büyülü köpekler. Bak şurada. Gördünüz mü? Geliyor.
Burak geliyor.
Bakın arkadaşlar bu köpek büyülü köpek. Furkan ara, Furkan'ı. Bak Furkan'ın arabası şurada. Furkan. Bakın bu köpek büyülü köpek. Onur bu köpek büyülü.
Burak harbi geliyor Burak.
Kanka bu köpek büyülü. Oğlum bize de büyü bulaştırır. Ya gelsene Furkan. Ya Furkan şurada araba bizi görmüyor mu? Kanka arasana bir şunu. Kanka ara şunu. Ya köpek bizi avlıyor.
Ya Furkan gelsene.